Merhabalar, ben Ünal. Ben kelebek hastasıyım ve şu anda pansumandan çıktım. Benim sizden bir ricam var. Son iki aydır kolumda çıkan bir yara cilt kanserine çevrildi ve üç tane operasyon geçirdim. Buna rağmen kolumdaki yara tam olarak temizlenmedi ve bu yüzden benim ee, ışın tedavisi almam gerekecek. Fakat evde evimiz sobalı ve benim odamda klima yok. Bu yüzden yetkililere ve Kelebek Çocuklar Derneği'ne bağış yapacak kişilere sesleniyorum. Bana bir klima gönderirseniz çok sevinirim. Şimdiden yardım edecek herkese teşekkür ederim. Görüşürüz.
Gülen ablamız, Erkan abimiz, Osman abimiz, yaptığınız etkinlikle yaralarımız sarılacak. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Gü, Gü, A, Abla, Osman Abi, Erkan abi, yaptığınız etkinlik için teşekkürler.
Gülen ablamız, Erkan abimiz ve Osman abimiz yaptığınız etkinlikler sayesinde yaralarımız sarılacak.
Gülen Erkan abi, Osman abi, yaptığınız etkinlikler sayesinde yaralarımız sarılacak.
Çok teşekkür ederim.
Çok ederim.
Gülen ablamız, Erkan ve Osman abimiz, yaptığınız etkinlikler sayesinde bizim yaralarımız sarılacak. Size çok ama çok teşekkür ederiz.
Gülen ablacığım, Erkan abicim, Osman abicim, e, bize yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Bizim yaralarımızı sardığınız, destek olduğunuz için Allah razı olsun.
Gülen ablamız, Osman ve Erkan abimiz, yaptığınız etkinlikler yaralarımızı saracak. Çok teşekkür ederiz.
Gülen ablamız, Erkan abimiz, Osman abimiz, yaptığınız etkinlikler için çok teşekkürler. Allah razı olsun sizden. Yaralarımız sarılacak ve acılarımız dinecek. Çok teşekkür ederim.
Herkese selam.
Evet, şu anda neredeyiz?
Neredeyiz sen biliyorsun. <laughs>
Şu anda neredeyiz? Düsseldorf'tan çıktık. Dortmund'a doğru geliyoruz. Ee, sağ olsun Ramazan kardeşimiz, Fulden Uras Hanım, Burak Buluç kardeşimiz. Şu anda yoldayız. Dortmund'a aşağı yukarı bir on beş kilometre falan varız. Bugün akşamından e, sizleri bekliyoruz mekana. Mekan neresi biliyorsunuz.
Herkesi bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Bugün on dokuzda görüşmek üzere diyoruz.
Geride görüşürüz.